İstanbul son bir hafta içinde mevsimin en sıcak günlerini yaşadı. Hava sıcaklığı yer yer gölgede otuz yedi dereceye kadar ulaştı. Oysa geçtiğimiz yıl Temmuz ayında en yüksek hava sıcaklığı otuz bir derece olarak ölçülmüştü. Sabah saatlerinde çok yüksek olan nem oranıyla bu sıcaklık birleşince İstanbullulara gerçekten zor saatler yaşattı. Dün akşam kuzey yönlerden esmeye başlayan rüzgar sıcaklığın etkisini biraz olsun hafifletti. Böylece İstanbullular da bu sabah rahat bir nefes alma imkanı bulabildiler. Marmara bölgesini bir haftadır etkileyen aşırı sıcaklarında mevsim normallerine dönmeye başladığı bildirildi. İstanbul Atatürk Havalimanı Meteoroloji Müdürlüğü yetkilileri bölgenin dün akşam saatlerinden itibaren Orta Akdeniz'den gelen yağışlı bir havanın etkisi altına girdiğini belirttiler. Kuzeyli rüzgarlarla birlikte aşırı sıcakların azalmaya başladığını kaydeden ilgililer hava sıcaklıklarında üç ila beş derecelik azalma görüldüğünü bildirdiler. Yetkililer Marmara bölgesinde ve Trakya'da akşam saatlerinde yer yer mevzi sağanak yağış beklendiğini, sıcaklıkların ay sonuna kadar normallerinde seyredeceğini kaydettiler. Marmara bölgesi son bir hafta süresince Basra Alçak Basınç Merkezi ile Orta Akdeniz'den gelen sıcak havanın etkisi altında kalmıştı.